Hani Muhammed Aleyhisselam çocuğu vefat etti. Ben ümit ediyordum ki benden sonra peygamber olursa oğlum olacaktır. Çocuğu vefat edince Muhammed Aleyhisselam ağlamaya başlıyor. Sahabeler geliyor Efendimiz Aleyhisselam'a diyor ki ey Allah Resulü sen de mi ağlıyorsun? Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor? Kalp hüzünlenir, göz yaşarır. Kalpten ve gözden gelen Allah'tandır. Elden ve dilden gelen şeytandandır. Hani bir cenaze olduğu zaman, bir yakınını kaybettiğin zaman elinden ya da dilinden bir tepki, bir hamle geliyorsa bu şeytandandır. Şeytan seni harekete geçiriyor. Allah'a karşı bir isyandır bu. Bu kişinin daha bir on sene yaşaması lazımdı Allah'ım. Onu benden erken koparttın. Yanlış karar verdin. Yanlış yaptın. El ve dil budur. Şeytan. Bunu dile getiremez. Ama o yırtınmasıyla, sağa sola vurmasıyla falan bu isyan tamamen Allah'adır. Bunlar şeytandan. Peki kalpten ve gözden gelen niye Rahman'dandır diyor Efendimiz Aleyhisselam? Çünkü fiziksel bir şey yok. Teslim olmuşsun. Allah'a teslim olmuşsun. Geçen beş altı gün önce amcamı defnettik. yetmiş yaşlarında vefat etti. Allah gani gani rahmet etsin. Çok hayırlı bir adamdı. Hastalığına kadar beş vakit namazını hep cemaatle kılmıştır. Zekatlarında çok sistemlidir. Haccını, umresini yapmıştır. Sağlam, samimi bir Müslümandı. Zaten sohbetlerinde birçok yerde kendisi hakkında birçok e, olay nakletmişimdir. Çok mizahi bir adamdı. Birçok alıntı yaptım ondan. Mizahını yaptık. Allah günahlarını affetsin. Amin. Ölmeden önce amcamın oğluyla, amcamın kızıyla konuşuyorum. Nasıldı son günü? Ne konuştunuz? Bizi hazırladı. Abi bizi hazırladı. Bizi öleceğine hazırladı. İnançlı bir adam gideceğini görüyor. Zaten son birkaç yılı hep hastanede git gel, yoğun bakımlarda geçiyor. Fakat çok üzülmeyelim diye, bir şoka uğramayalım diye bizi kendi ölümüne hazırladı. Kızım, bu dünyada yaşayacağım, yaşamadığım hiçbir zevk kalmadı. Oğlum, Allah bana bütün nimetleri verdi. Her zevki tattım. Artık şimdi vücudum artık ruhumu taşıyamıyor, kaldıramıyor. Demek ki bu vücudu terk etmek ve başka bir mekana gitmek vakti gelmiştir. Hiç üzülmeyiniz, ben buradan daha iyi bir yere gideceğim. Bakın bu inançlı bir adam. Bu ahireti bilen bir adam. E, etrafındaki insanları da üzülmesinler, e, şeytana hamle yapmasınlar, şeytanın istediği gibi hareket yapmasınlar diye hazırlıyor. Elden ve dilden bir şey çıkartmayın diyor. Allah'a şükürler olsun. Oğlu da kızı da torunları da eliyle diliyle tek bir isyanda bulunmadılar. Gittik son vazifelerimizi yaptık amcamıza. Mevla Teala mahşerde ve cennette buluşmayı bize nasip etsin kardeşim. Amin.